Efendim, çok güzel bir tablo. Bayıldım gerçekten. Çok teşekkür ediyorum. Zahmet etmişsiniz.
Biz de size teşekkür ederek söze başlamak istiyorum. Bu tabloyu bize emek vererek yaptık. Çünkü size söz vermiştik Ayşe Hanım'a. Biz buraya geldiğimizden beri depremzede olarak geldik zaten biz buraya. Biz buraya geldikten beri bizi yalnız bırakmadı. Basın olarak her zaman bizim yanımızdaydı. Kendisine bir tablo hediye etmek istedim. Sergilik bir tablo. Tablomun ismi Gün Batımı. Bu tabloyu güzel günlerde kullanır inşallah. Kendisine evine veya ofisine asar. Bizi hatırlar. Bir depremzede kardeşi olarak, bir şair, bir ressam olarak bu tabloyu kendisine hediye etmekten gurur ve şeref duyuyorum yani. Hayatında, basın hayatında başarılar diliyorum. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum bu konuda.
Ben çok duygulandım. Şair, yazar, depremzede Sayın Mustafa Hamiş'e çok ama çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünce olsun. Emeğinize sağlık, ellerinize sağlık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok bayıldım. Gönlümün en güzel yerine saklayacağım bunu ve ömür boyunca hatırlayacağım sizleri ve o günleri.
Ben size tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah ömür boyu saklarsınız bunu. Bir abi, bir kardeş olarak beni hatırlarsınız.
Allah razı olsun. Elbette ki hatırlayacağım.
Teşekkür ederim.